Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yurt dışından kask kamerası ya da yaka kamerası olarak da kullanılabilen bir kameramızı aldık. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde de kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz her yerde kullanabiliyorsunuz. Ama zaten normalde buna bakıldığın zaman şöyle kameramızın alt kısmında yapıştırıcısı var. Bunu kaska yapıştırıyorlar ve çekimini yapmaya başlıyorlar. Gerçekten de efsane bir kamera diyebilirim. Muhteşem bir kamera diyebilirim. Şimdi burada şöyle kameramızın tanıtımını yapayım ben. Gördüğünüz gibi kamera bu şekilde. Burada da sensörü var. HD kart girişi şu şekilde burada var. Ve aynı zamanda mikro girişi, şarj girişi. Burada da video çekimini de şu şekilde yapıyorlar. Mesela burada video çekimi, kapat ve şurada da hareket sensörü. Mesela hareket ettiğinizde hemen çekim yapmaya başlıyor. Yani normalde bu ortalama, yani nasıl anlatayım size? Yani hiç denemedim ama sadece bir 6 saat falan öyle bir açık bıraktım. Yani gayet de şarjı da güzel gidiyor. Benim yani normalde açıklamalarda özelliklerinde 90 gün şarj süresi var diyor. Ben buna inanmıyorum. Öyle bir şey yok. Yani belki de doğrudur bilmiyorum ama yani bir denemekten zarar gelmez. Ama benim gözümde 2 gün falan sürebilir diye tahmin ediyorum ben. Yani gördüğünüz gibi burada da aparatları var. Şöyle göstereyim ben. Şurada da girişi var. Buradan da şöyle kapatalım. Buradan da sabitleştirdik. Şöyle gördüğünüz gibi 360 derece dönüyor şu şekilde. Sağa sol yapabiliyorsunuz. Ve bunu çıkarıyoruz. Ve bunu yaka olarak da kullanmak isterseniz de mandalı var yanında. Şöyle göstereyim ben. Şurada da girişleri var. Şöyle açıyorsun. Ve burada kapattık ve mandalı da herhangi bir yere koyabiliyorsunuz şu şekilde. Çekim yapabilirsiniz. Bunda gece görüşü de mevcut arkadaşlar. Yani muhteşem çekim yapıyor. Kablosu mevcut. Ve şimdi bunun videonun çekimini yapacağım arkadaşlar. Ekrana da koyacağım. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kameramızın tespitini yapıyoruz. Şu an evi gezdireceğim. Bir de dışarıya çıkacağım. Bakalım bir nasıl bir görüntümüz varmış. Hemen bakalım. Ve buradan da bir balkonumuza çıkalım.
Ve şimdi karanlık bir yere gireceğim. Bakalım bir gece görüşü devreye giriyor mu? Bir de ona bakalım. Ve burası bizim banyomuz. Şöyle göstereyim ben. Şu an görüyorsunuzdur beni. Ben göremiyorum. Şu an hiçbir ışık yok. Yani öyle bir aydınlatması falan da yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve şimdi şu an dışarıya çıkıyorum. Ve videomuzun sonuna geldik. Kameramızı görmüşsünüzdür. Yani görüntü kalitesini siz karar vereceksiniz. Hani iyi mi kötü mü? Biz gereken neyse onu yaptık, gösterdik. Yani abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.